Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu ekranda görmüş olduğunuz cep telefonu çantasının örneğinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ee, ben iki renkle e, uyguladım modelimizi. Dilerseniz detaylara geçebiliriz. Evet, modelimizi yapmak için uzunca bir zincir çekeceğiz. dört ve dördün katlarında olmak üzere modelimizi kurabiliriz. Buna göre de zincir çekelim lütfen. Hemen ilk sıramızı e, üzerine doladığımız birli trabzanlarla e, yapıyoruz. Yani tığa bir kere doluyoruz ve tığdaki üç ilmeği beraber örüyoruz. İlk sıramız bu şekilde olacak. Renk geçişini bu şekilde e, krem renkteki ilmekleri e, birlikte alarak tamamlıyorum. Diğer rengimize geçtik. Bu sıramızda üzerine almadan sık iğne alarak yapıyoruz. Bu şekilde tamamlayacağız. Evet, şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Üzerine alarak birli trabzan yapıyorum. Yani bir kere doluyorum, üç kere de çekiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi krem renk ipimi geçiriyorum. Gördüğünüz gibi üç ilmeği beraber aldım ve iyice sıkıladım. Şimdi modelimizi kuracağız. üç tane sık iğne ördüm.
Şimdi tığıma doladım ve tam hizasındaki üçüncü sıradaki diyeyim, krem renk iplikle yapmış olduğum yerin arasından gördüğünüz gibi battım ve iki kere de çektim. Bir değil bir sonrakine battım. Üç tane yine sık iğne yapıyorum. Şimdi tığa dola, doladık yine ve dördüncünün arasından bir, iki, üç ve dördüncünün arın-, dördüncünün arasından e, gördüğünüz gibi ikili trabzan yaptık. Uzun uzun çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz, diğer e, ilmeğe geçiyoruz. Çünkü e, burada bir tane zaten ikili trabzan yapmış olduk. Eğer hemen dibindekine de batarsanız artış yapmış olursunuz. O yüzden bu ilmeği atlayıp bir sonrakine batıyorum. Modelimizi şu an e, kurma aşamasındayız. Bundan sonraki sıralarımız çok kolay gerçekleşecek. Evet, diğer ilmeklerimi de sık iğne olarak örüyorum. Ve modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. İki zincirle döndük. Ve e, her ilmeği şimdi üzerine dolayarak sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet, renk geçişimi şu şekilde tamamlayacağım. Bir önceki sıralarda görmüştünüz. Artık modelimizi kurduğumuz için e, zorlanmadan yapacağınızı düşünüyorum. Ama yine de şu şekilde izah edeyim. üç tane sık iğne yapacağız. Ve üç. Şimdi tığa dolayacağız. E, artık şuradaki trabzanların boşluğundan batarak modelimize devam edeceğiz. Uzunca bir ikili trabzan uyguladım. Arkadaki ilmeği atlıyorum ve yanındakine batıyorum. üç tane sık iğne ve uzunca bir ikili trabzan olacak şekilde modelimi kurguluyorum.
Bir de sizler için e, ana modelde nasıl ördüğümü göstermek istiyorum. Bayağı büyük bir parça olarak ördüm. E, telefon kılıfımın ölçülerine uyacak şekilde. Buradan da yine az önce anlattığım gibi modelimi örüyorum.
Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yeni örgü örenlere göre de bir model oldu. Keyifli kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.